Keyfiniz yerinde Sayın Erbakan.
Çok şükür. Elhamdülillah. Biz, biz yirmi yedi Mart yerel seçim bayramımızı kutluyoruz.
Öncelikle e,
Onun için çok şükür keyfimiz yerinde.
her sene yirmi yedi Mart'ta mı kutlanacak efendim bu?
İnşallah bundan sonra kutlayacağız.
Peki efendim, seçim sonuçları e, sizin için sürpriz miydi? Gerçekten Refah Partisi'nde böylesine bir sıçrama e, bekliyor muydunuz?
Evet, bizim için bir sürpriz olmadı. Çünkü biz takriben seçimden önce üç ay kadar bir süre esnasında ülkemizin her tarafını, bütün vilayetlerimizi Edirne'den Artvin'e, Muğla'dan Van'a kadar ayrı ayrı ziyaret ettik. Yaptığımız mitingler, halkımızın gösterdiği büyük coşkulu alaka, Refah Partisi'nin bu seçimin galibi olacağını zaten baştan gösteriyordu. O itibarla elde edilen sonuçları doğal sonuç olarak karşılıyoruz.
Efendim bu arada arkadaşlarımız bana e, yeni bir haber getirdiler. Deniyor ki Ankara S P kaynaklarından aldığımız bir bilgiye göre Ankara'da seçimi Refah Partisi adayı Melih Gökçek dört bin oy farkla önde götürüyor gibi bir e, sonuç var. Bu size ulaştı mı Sayın Erbakan?
Evet, biz de e, takip ediyoruz. Ee, İnşallah hem İstanbul'u hem Ankara'yı alacağız. Bu her iki büyük şehrimizin belediye başkanlıkları bizim yirmi yedi Mart zaferimizin tacı olacak inşallah.
Peki efendim yine e, sormak istiyorum. Sayın Tayyip Erdoğan da programımızda konuktu. İzlediniz mi bilmiyorum ama özellikle Güneydoğu'daki oylarınızda da büyük patlama var. Sanki D E P oyları size kaymış gibi. Bu yanlış bir e, saptama mı acaba?
Ee, Türkiye'nin her yerinde Refah Partisi bir büyük patlama gösterdi. Önce müsaade ederseniz bir önemli nokta üzerinde durmak istiyorum. İl Genel Meclisi seçimlerinde Refah Partisi bilindiği gibi iki seçim arasında oy oranını yüzde yüz arttırdı. Hiçbir demokratik ülkede, hiçbir partide iki seçim arasında böyle bir artış görülmemiştir. Çünkü olay sosyal bir olaydır.
Bu kabil patlamalar kolay kolay meydana gelmez. Ama çok şükür Refah Partisi halkımızın dinamizmi, heyecanı, coşkusu, adeta İstiklal Harbi'ni yapan enerjisi olduğu için bütün bu patlamalar yapılabiliyor. Şimdi e, ve bilhassa şehirlerde İl Genel Meclisi için verilmiş olan oy oranı çok büyük farkla öbür partilerin önü gidiyor diyor. Bu inşallah kısa bir zamanda köyleri de kucaklayacak. Çünkü biz tanıtmamızı şehirde daha etkin yapabiliyoruz. Belediye başkanlığı seçimlerine gelince Türkiye'de on beş tane büyük il var. Refah Partimiz şu anda bunlardan beş tanesini kazandı. altı ve yedinciyi bekliyoruz. Bu takriben on beş ilin yarısının Refah Partisi tarafından kazanılması demek oluyor. Geriye kalan altmış bir tane ilimizin yirmi iki tanesi kesinleşti. Daha iki üç ilde sayım yeniden yapılıyor. Yani yuvarlak bir hesapla baktığımız zaman yetmiş altı vilayetin otuz tanesinde Refah Partisi seçimi kazanmış bulunuyor. Bizim bu seçime girerken sadece dört ilde belediye başkanlığımız olduğu düşünülecek olursa yirmi yedi Mart seçimlerinde Refah Partisi'nin il belediye başkanlığı adedinin on misli arttığını görüyoruz. Ve belediye başkanlıkları için verilen oylarda da Türkiye genelinde Refah Partisi bütün partilerin en önünde gidiyor. Ve haritayı önümüze alıp baktığımız zaman bir yanda İstanbul, Sakarya, Kütahya, batıdaki büyük illerimiz Refah Partisi tarafından seçim zaferini taşıdığı gibi Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu ve de Karadeniz.
Yani bir kuşatma, kuşatma, kuşatma içinde misiniz?
Tabii Trabzon ve Rize'nin. Efendim?
<laughs> Bir kuşatma içinde misiniz efendim? Ülkeye öyle bir çizdiniz ki tabloyu.
Evet, yani Türkiye'nin bütün gövdesi bugün, çünkü otuz tane il demek Türkiye'nin yarısı demektir. otuz tane il yerel yönetimlerde Refah Partisi'ne e, oy vermiş bulunuyor. Refah Partisi Anadolu'da rakipsiz hale gelmiştir. Bu çerçeve içerisinde Güneydoğu illerinde baştan sona kadar kazandık. Bu kazanmamızın sebebi böyle bir takım suni açıklamalarla izah edilebilecek gibi değildir.
Sayın Erbakan,
Evet. Çünkü Güneydoğu'da uzun süreden beri zaten yalnız Refah Partisi açık idi. Refah Partisi çalışabiliyor ve seçim esnasında bütün Güneydoğu illerinde miting yapabilen tek parti biz olduk. Biz İstanbul mitingimizi beş yüz bin kişiyle yaptık. Güneydoğu illerimizdeki mitingler de o illerin nüfusuna göre aynı, aynı coş.
Sayın Erbakan, Sayın Erbakan, Sayın Erbakan, diğer partiler Güneydoğu'da miting bile yapamazken siz çalışmalarınızı bu kadar rahat, ne kadar nasıl sürdürebildiniz efendim?
Ya bunu sürdürmemizin sebebi halkın bizimle beraber oluşu. Biz her zaman açıkladık. Terörün asıl muharrik sebebi dış güçlerdir. Sevr'i önümüze harita olarak koyanlar kimlerse terörü planlı olarak yürütenler de bunlardır. Ancak tabii çok önemli olan bir konu bu terörün zemin bulabilmesi. Buradaki halkımız Batı taklitçisi zihniyetlerden memnun olmamıştır. Çünkü hakikaten ezilmiştir ve ülkemizin her tarafı sömürü ve ezeliğe maruz kalmıştır. Ama Güneydoğu'da bu acılar daha fazla hissedilmiştir. Köyler yakılmış, mezralar göçe mecbur kalmış. Bir Diyarbakır'da bir buçuk milyon aile insan oturuyor, beş aile bir odada oturuyor. Bu ambargo bütün Güneydoğu'yu felce uğratmış. Halkımız hakikaten ezilmiştir ve terörden en çok zarar gören de buradaki halkımızdır.
Sayın Erbakan, Sayın Erbakan bir soru sorabilir miyim izin verirseniz?
Tabii buyurun.
Kutluyorum yirmi yedi Mart'ı. Bir kere sormak istiyorum tabii hafif güler yüzle. yirmi yedi Mart zaferinin bayram haline getirilmesinde Rumi tarih mi yoksa Hicri tarih mi kullanılacak?
Evet, bugünkü kullandığımız tarihi kullanacağız.
Evet. Efendim biraz evvel e, e, Say, Sayın Mesut...
Ve evet ve tabii biz on Ekim günü Büyük Kongremizi yaptığımız zaman doksan dört yılının Refah Partisi tarafından iktidarın devralanacağı yıl olarak daha büyük kongremizde inandık ve karar verdik. Çok şükür yüzümüz ak çıktı.
Evet.
Şimdi bu seçim yirmi yedi Mart yerel seçimler olduğu için çok şükür genellikle yerel yönetimleri devraldık. Türkiye'nin yarısı otuz tane il. Şimdi Refah Partili belediyenin yapacağı hizmetlerle inşallah imar ve ihya olacak. Biz inanıyoruz ki çok kısa zamanda Türkiye'de büyük seçim olacak. O zaman da iktidarı devralacağız. Çünkü Türkiye'nin başka bir çözümü yoktur. Şimdi bu yerel yönetimleri bu ölçüde devraldığımız için bundan sonra da inşallah her yıl yirmi yedi Mart'ı yerel yönetim bayramı olarak kutlayacağız.
Efendim biraz evvel...
Resmi tatil olacak mı Sayın Erbakan?
Hayır, bu bizim tıpkı yirmi dokuz Mayıs'ı kutladığımız gibi bunun resmi tatil olun. Biz resmi tatillerin çoğalmasına taraftar değiliz zaten.
Efendim belki de Şeker Bayramı'nı birleştirsek iyi olur.
Ancak halkımızın kalbi, arzusu nasıl yirmi dokuz Mayıs'ı bu taklitçi partiler dış güçlerden, Amerika'dan korktukları için kutlayamıyordular. Çünkü Yunanistan'la iyi münasebet kuracaksınız demiş. Bunlar kutlama filan yapamaz. Ama altmış milyon insan bu taklitçi zihniyetlerin baskısını kabul etmez. Her yıl halkımız bunu en coşkulu Gençlik ve Fetih Günü olarak kutluyor.
Aynı şekilde yirmi yedi Mart'ta inşallah halkımız tarafından yerel yönetim bayramı olarak kutlanacak.
Sayın Erbakan biraz evvel e, Sayın Mesut Yılmaz'la konuşurken dedi ki eğer seçim kanununda değişiklik yapılırsa, iki turlu seçim e, ortaya gelirse hiçbir zaman e, Refah Partisi gibi aslında yüzde yirmiye dayanan bir azınlığı temsil eden parti tek başına yönetimleri ele geçirmez dedi. Eğer böyle bir kanun değişikliği teklifi gelirse ve iki turlu seçimle neticede Doğru Yol ANAP birleştiği zaman bu tür ikinci tur oylamalarda e, Refah Partisi adaylarının hiçbir yerde kazanması mümkün değil. O zaman ne yaparsınız?
Şimdi tabii önce bir defa e, neden bunlar düşünülüyor? Bakınız bu seçim kanunu bu Batı taklitçi zihniyetli partiler tarafından bugüne kadar hep Refah Partisi'ne fırsat verilmemek için, yani il barajları, bütün Türkiye genel bunlar hep Refah Partisi için konulmuştur. Ve bir delikli peynire benzemiştir. Adeta bu seçim kanunda artık delinecek yer kalmadı. Buna rağmen bildiğiniz gibi bu seçimlerden önce aylarca düşündüler, hesapladılar. Böyle bir şey yapıldığı takdirde bu Refah Partisi'ni daha da güçlendirecek. Çünkü siz iki kademe dediğiniz zaman sol bir yerde toplanacak. Solun karşısında bütün diğer ki sol bugün Türkiye'de yüzde yirmiyi toplamıyor, yüzde seksen de buna mukabil bir kutupta toplanacak. Bilesiniz ki o kutup Refah kutbudur. Zaten bu seçim esnasında bunun bir takım tatbikatını görüyoruz. E mesela İstanbul'da, Ankara'da, bütün büyük şehirlerde halkımız fevç fevç Refah Partisi'ne toplanıyor. Onun için bu hileler sadece yapanlara nasıl bugüne kadar zarar vermişse bundan sonra da gene yapanlara zarar verir. Bu sebepten dolayı bizim herkese tavsiyemiz dürüst olunuz, artık hileden vazgeçiniz. Çünkü hile yapa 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 bugünkü hale geldiniz.
Efendim, Sayın Erbakan hep Batı taklidi, Batı modeli diyorsunuz. Fakat şu anda yirmi yedi Mart'ı size zafer olarak kutlatan e, uygulama da neticede bir Batı modeli olan parlamenter demokrasi ve bunun e, birliğini beraberinde gelen yerel seçimler. Bu neticede bir Türk icadı değil. E, parlamenter sistemi Batı'dan aldık. Yani bu Batı taklidini iyi kullandığınız zaman bakın refaha bile faydalı oluyor. Artık Batı ya da Doğu taklidi demek yerine e, dünyadaki akılcı uygulamaların hepsine açığız demek daha doğru olmaz mı?
Yo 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 bir dakika bir dakika öyle kendi kendinize tarif yapmayın. Batı demek akılcı demek değil ki. Kim demiş? O sizin kabulünüz. Dur bakalım, zaten her iş buradan bozuluyor. Sizin batı dediğiniz şu Bosna'daki tek dişi kalmış canavar. Hala bunu taklitten vazgeçmeyecek misin?
Şu hale bak. Batı dediğiniz ne sizin?
Efendim pardon sözünüzü kesiyorum ama sözünüzü kesiyorum ama Sayın Erbakan, bakın bugün Bosna'da gördüğümüzü bin dokuz yüz seksen seksen sekiz arasında Müslüman İran'la Müslüman Irak birbirini boğazlarken sekiz yıl yine aynı şeyi gördük.
Üstünlük, büyüklük, akılcılık, hakkı üstün tutmaya dayanır. Onu da sizin Amerikanız yap.
İki Müslüman birbirini boğ- yani mesela doğusu batısı yok, akıl dışılığı.
Onu da hayır hayır onu da sizin Amerikanız yap. Bu Watergate skandalı nedir? Görmüyor musun?
Efendim benim Amerika, benim Amerikam ya da sizin Suudi Arabistan'ınız diye dünyayı paylaştığımıza göre ya siz ya da ben padişahım. Yani dünyayı nasıl paylaşabiliriz?
Bakınız, hayır hayır hayır.
Benim Amerikam sizin Suudi Arabistan'ınız.
Siz, siz ille bu batıyı kendinize bir örnek, bir lider kabul etme temayülündesiniz de onun için bu batıcılığı bırakın, çünkü batıcılıkla battık.
Veya Japonya, Doğu diyelim.
Bak o batı bizi sömürüyor. O batı bizim nefes almamıza fırsat vermiyor. O batı içimize bu terörü getiriyor. Bugün içine düştüğümüz şu duruma bir bakın. Bizzat Sayın Çiller gazeteye verdiği ilanlarda ne diyor? Benim yaptığım iş ekonomik terördür. Ben altmış milyon insandan vergi topluyorum. Topladığım verginin hepsini götürüp batıya faiz olarak veriyorum diyor. Hala şu duruma düşmüş bir ülkede nasıl batı hayranı olursunuz şaşıyorum doğrusu.
Efendim bir, bir son sorum var.
Milli görüş.
Say, Sayın Erbakan, dediniz ki terör de Batı getiriyor dediniz.
Milli görüş. Tabii.
Tarihteki ilk örgütlü terör hareketi Haşhaşin, yani e, Sabah hareketi. Bu neticede e, Harun Reşit döneminde. O zaman ne Amerika vardı ne bir şey vardı. Ve üstelik Orta Doğu'da çıktı. Buna ne diyorsunuz? Yani her şey Amerika'dan gelmiyor ki ya da Batı'dan gelmiyor ki.
Buna şunu diyorum. Siz, siz herhalde tarihin yarısını okumuşsunuz.
Ben ama ilk yarısını okudum.
Terör cahiliyet devrinde vardı. İslam'dan önceki dönemlerde vardı. Terör dediğiniz hareket ta Adem Aleyhisselam çocuklarından başla.
Yani İslam öncesinde Batı yoktu işte. Mesele o. Yani her şey Batı'dan gelmiyor, Doğu'dan gelen de var.
Tabii yoktu ama aynı bat. Bakınız Batı'nın özelliği kuvveti üstün tutmak, zulüm sistemi olmasıdır. İslam'ın özelliği ise hakkı üstün tutmak. Bu kuvveti üstün tutma zulüm sistemi Adem Aleyhisselam'dan beri geliyor. Terör de onların icadıdır ve insanlığa huzursuz verenler de onlardır.
Evet, otomobil de onların icadıdır, terör de onların icadıdır. Tercih sizin elinizde. Ya otomobili kullanacaksınız ya terörü. Teşekkür ederim Sayın Erbakan.
Yo, öyle değil. O sizin söylediğiniz otomobilin çeliğini insanlığa öğreten biziz. O otomobilin hesaplarında kullandığınız rakamları, formülleri, fizik, kimya kanunlarını insanlığa veren biziz. Ayrıca siz yanlış bir yere rastladınız. Alman tank motorlarının araştırma baş mühendisi de benim, haberiniz var mı?
Sayın Erbakan, ben çok teşekkür ediyorum. yirmi yedi Mart zaferiniz kutlu olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.